Poçinki, Rusya bak. Poçinki, Kuzey Kore, Moskova, Rozhok, Military Base.
Ya onun söyleyişi farklı galiba Türkçe ya, ben anlamıyorum neresi.
Aynen bak. Rusya, bak Rusya, Poçinki, Moskova, Kuzey Kore, Military. Yani öyle yerler yani. Sen?
Ben Moskova'dan.
Sen? He, ama yakınız ben birbirimize diyebiliyorum. Çünkü bir dakika ben aralarında e, ne kadar, bekle bir bakayım ne kadar.
Ha öyle mi?
Bak. E, Moskova ile Kuzey Kore arası kaç?
Bir şey diyeceğim, bu e, P U B G'de olan bir yer değil mi ya?
Yok yok, yalan söylüyorlar. Moskova ile Kuzey Kore arası sadece yirmi sekiz kilometredir yazıyor Google'e. Göstereyim sana bizim.
Allah Allah, demek ki demek ki şey, onun Türkçe söyleyişi farklıdır ya.
Evet, evet.
Ya da sen beni kandırıyorsun.
Yani
Seni tanımadığım için
yok, ben hayatta öyle şeyler yapmam. Kim diyor onu?
ne bileyim ya, öyle tahmin ediyorum şu anda. <laughs> Kandırıyorsun diye.
Kim diyor onu?
Kimse demiyor.
Onu bak, bak. Bir dakika bekle. Bir dakika sana bizim oraları göstereyim bak.
Aynen, sen bana göster bakalım en iyisi.
Tamam bekle. Kuzey Kore'nin en güzel yerleri.
<laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bak.
İlk defa ortak yayın yapıyorum ben.
Ya kesin görmüşsünüz fotoğraflar.
İlk defa.
Bak bu kadar çıktı. Fotoğrafta bu kadar çıktı ama yani bu kadar çıktı bak şöyle. Sen buralara hiç gelmedin daha önce.
Hayır ya.
Allah Allah. E burası Kuzey Kore'nin.
Dur ben şimdi kendim yazayım.
Ya.
Direkt öyle mi yazılıyor? Poçinki mi yazılıyor?
Yo yo Kuzey Kore.
Ha bir saniye.
Tamam Kuzey Kore bak yazıyorlar sana, kesin orada yazıyorlardır. Ee, Kuzey Kore. Sen Rusça bir dakika bir dakika sen beni kandırıyorsun Rus'um diye. Sen Rusça biliyor musun?
Tabii ki.
Konuşalım bir hadi.
Tamam, ne söyleyeyim söyle.
De ki maşallah sen çok yakışıklısın. Ne bu yakışıklılık? Hayatımda senin gibi bir adam görmedim.
Ha, şimdi bak, e, maşallah Müslümanca bir kelime. Öyle bir kelime Rusça'da yok.
Tamam. Sen de ki yahu sen de ki yani ne kadar yakışıklı, tatlı, sempatik, aklıma gelen güzel olan her şeysin.
Aa, aa, hayır ya, hayır. Daha o kadar çok güvenimi kazanmadım.
Sen o kadar bilmiyor musun?
Biliyorum tabii ki ama bu çok büyük kelimeler.
Bir sene bak. Bir sene bakayım.
Tamam şey diyeyim, ben Rusya'dan falan geliyorum. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Привет, меня зовут Сузана. Я приехала из России.
Evet tamam. Arkadaşlar kanıtlandı, Rusya'dan geliyor bizimkiler de ama şubeler var.
Evet.
Ee, kaç yaşındasın?
Sen biliyor musun peki bir şeyler?
Rusça mı?
Heh, ana dilim gibi konuşuyorum.
Hadi hadi.
Ne diyeyim, ne dememi istiyorsun?
Sen çok güzel bir kızsın de bakalım. <laughs> O zaman.
Ee, yek düz se çar beş, şeş hafta nerede?
Ya!
Ne?
Hangi dil bu?
Rusça?
Hayır.
Ha seninki Rus Rusçası, benimki Sovyetler Birliği.
Ya alakası yok.
Yok yok var. Bak mesela bir dakika Google'a yazıyorum ya. Google'a yazıyorum.
Ay süpersin ya, bayıldım sana.
Bir de bir şey diyeceğim. Sen Google'a Kuzey Kore'yi baktın mı?
Kürtçe çok güzel bir dil. Kürtçe çok güzel bir dil.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten
Evet, evet. Öyle.
öyle. Ben hep, ben gerçekten benim çok e, Kürt arkadaşım vardı hazırlıkta. Ben hazırlık okudum.
Nerede? Benim de var da bir sürü Kürt arkadaşım var.
Ege Üniversitesi'nde okudum.
Ne kadar ortak yanımız varmış seninle.
Ya gerçekten ya bu kadar ortak yönümüz olamaz.
Evet, hep abi Kürt arkadaşımız var. Benim de Kürt arkadaşlarım var.
Evet. <laughs> Çok yakıştı.
Ee, arkadaşlar efendim?
Öyle yani.
Oğlum bir dakika.
Ee,
Nasıl daha en iyi ondayım ya? Benim şu an en iyi birde olmam lazımdı şu an.
senin, ben seni ilk defa görüyorum. Ben seni daha önce tanımıyordum. Takipçilerim beni bastı.
Şey, e, ben e, Rusya'da oturuyordum.
Ben...
E, Kuzey Kore'de, Poçinki'de falan oralarda oturduğum için yani global kanala düşüyordum hep. Şimdi Türkiye'ye taşındığım için yeni taşındım. E, evi yeni taşıdım. Ondan dolayı artık Türkiye globaline düşüyorum yani. Eskiden yoksa tüm dünya geneliydi, o yüzden göremiyordum.
Ha,
Şimdi sadece Türkiye. Evet.
anladım. Ne tarz çekiyorsun peki?
Yani genelde sağ elimi kullanıyorum. Çekiyorsun da...
Heh.
Aa, tamam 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 bir de o tamam tamam ben yanlış anladım. Tamam tamam. Tamam. E, neyi çekiyorum onu anlamadım ben.
Neyi yanlış anladım? Yo, ben hiç yanlış anlamam.
Yok ben yanlış anladım onu o manada dedim yani. Neyi çek...
Yani ben de sağ elimle çekiyorum. Video.
He tamam. Tamam çünkü sol elle farklı şey. Her neyse. Kaç yaşındasın?
Sence kaç yaşındayım?
on sekiz.
Hayır.
on dokuz.
Hayır.
yirmi beş.
Hayır.
otuz.
<laughs> yetmiş. yetmiş.
Oğlum sen yetmiş zaten ben sana ne diyeyim o zaman? Ama hiç yetmiş göstermiyorsun maşallah.
Ama işte artık devir o kadar şey ki yani estetik vesaire vesaire kurtardı beni.
Eee ama Rusya güzel ha. Ne zaman sana bir ara gel Poçinki'ye gidelim, Kuzey Kore'de takılak seninle. Niye gelmiyorsun? Bak yazdım bak dur bak. Yine yazıyorum hatta göstereyim bak. Moskova ile Kuzey Kore arası kaç?
Arkadaşlar <laughs> ne oluyor? Anlatın bana ne oluyor?
Yazıyorum.
Bak, aha burası.
Arkadaşlar niye bu kadar boyumu merak ediyorsunuz?
Burası Moskova değil mi?
Evet, Moskova.
Tamam, aha bu da bizim orası, Kuzey Kere burası. Yakın yani, gördün mü?
Ne?
Kuzey Kere.
Kuzey Kore.
Kuzey Kere. Sen daha gerçekten hiç duymadın mı orayı ya? Yemin ederim sen boşa yaşıyorsun. Sen kesinlikle boşa yaşıyorsun.
Sen küfür ediyorsun galiba bana.
Hayatta da öyle şeyler yapmam. Ben sana fotoğrafını gösterdim. Ben de
Arkadaşlar hadi bana biriniz çevir, çevirsin, küfür mü ediyor bana?
bir kere Kuzey...
Gerçekten küfür mü ediyor beyefendi?
Bak.